Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 17, 18, 19 Şubat için olacak önümüzdeki 3 gün için. Bakalım bu 3 gün içinde Koç burcu ve yükselen Koç burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Koç burcu niyet ediyorum, yükselen Koç burcu niyet ediyorum ve abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Arkadaşlar lütfen bak izleyenler için söylüyorum, abone olanlar için söylüyorum, mutlaka abone olun lütfen. Kanalımızı bu arada çok fazla durgunluk var. Lütfen beğeninizi koyun, abone olun. Bundan dolayı çok minnettar olacağım size. Evet, 17, 18, 19 Şubat. Evet, bu bakalım bu enerjiniz. Bu 3 gün içinde enerjiniz nasıl? Bu arkadaşlar önemli bir olaylar. Önemli bir olay varsa nedir? İş durumunuz, para durumunuz, özel hayatınıza dair durumu. Evet, başlıyoruz. Koç burcunun genel enerji. Oo, Asa dörtlüsü. Bu da inanılmaz güzel bir stabil bir enerjiniz görünüyor. Evet, herhangi bir gerginlik yaşadıysanız, herhangi bir olumsuz bir değişiklikler yaşadıysanız, sağlıkla ilgili herhangi durumunla ilgili bu 3 gün içinde her şey stabiliyet gösteriyor. Enerjiniz gayet iyi, mutlusunuz. Enerjisiniz, bak heyecanınız var, bir şey yapmak istiyorsunuz. Bak buradan görüyorum, bak bu kişiye ki kutlama, bak eğlenmek istiyorlar. Sizin öyle bir enerjiniz var. Daha çok eğlenmek, gezmek, bak mutlu olmak, bu böyle istekleriniz olacağını gösteriyor. Enerjiniz muhteşem. Ayrıca burada güzel bir sonuçlar, mesela sağlık ilgili durumlarınız varsa burada güzel bir sonuçlar alacağınıza gösteriyor arkadaşlar. Bugün bu başarılı bir enerji. Bak üzerinize bak nasıl diyeyim, daha çok başarılı bir enerji. Elinize ne alın, ne yaparsınız yapın, bunu başarılı bir şekilde tamamlıyorsunuz. Ve bu enerji dediğim gibi bir şey yapmak için kullanın diyor. Çünkü bu her zaman böyle bir başarılı enerji çıkmıyor. Ne demek? Bir şey bak başarabilirsin. Git görüşme yap, ne bileyim iş ara. Bu enerji bak böyle başarılı enerji oldukça üzerinde işleriniz kolaylaşacaksın. Devam ediyoruz. Önemli bir olay, kılıç ikilisi. Önemli bir olan bir sorun var. Bu sorunu çözümü için bir karar vermeniz gerekiyor. Ama karar vermeye kaçıyorsunuz arkadaşlar. Ya da bu karar vermeye zorlanıyorsun ama karar ver. Bu sorunu çözeceksin. Sorunu bak herhangi bir yerden bak birikmiş bir sorunlar varsa ve bu sorunu çözmek için vermeniz gereken bir kararlar varsa bu kararları hiç düşünmeden verin. Çünkü bu sorunu çözeceksin, ortaya kaldıracaksınız. Görüyorum. Vermeniz gereken sorunları, yapmak gereken tercihleri hiç kaçmayın. Bunları Bazı sorunları çözmeye, bazı şeyler netleşmeye zamanı geldi. Bak içine ata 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 birikmiş görüyorum. Yakın zamanda patlayabilirsin. Ve kartımızdaki patlayama, bazı sorunlar patlamadan bu 3 gün içinde çöz diyor. Çözeceksin diyor. Ve ayrıca bak bir bakar mısın, yol ayrıma gelmişsin bir konuda, bir karar ve seçim yapmanız. Hangi yolda yürüyeceğiniz, ya sağ mı ya sola mı? Ve buradan görüyorum başarılı bir kararlar vereceğinize. İş durumunuz kader çarkı. İş durumunuzda bir değişimler görünüyor sizin için. İş konusunda bak bundan dolayı bir kararlar vermeniz gerek. Kader çarkı ne demek? Bir köklü değişim yaşayabilirsiniz iş konusunda. Ve kader çarkı ayrıca bir görüyorum. Bak bu değişimler ne gibi değişimler? Yeni bir başlangıçlar daha çok ben görüyorum. Yeni bir başlangıçlar. Yeni bir şey yapmaya düşünüyorsan belki bu konuda biraz şüpheler var. Korkuyorsun, endişeleniyorsun. Bir değişim geldi ve yeni bir şey seni üstlenmen gerekiyor. Bu değişim senin elinde bir değişim değil. Ne demek? Bazı değişimler mesela patronu değişti, işin değişti, ne bileyim iş yerine sistem değişti. Senin elinde olmayan bir değişimler arkadaşlar. Ve bu değişimler ayak uydurmanız gerekecek. Bazı kararlar vermeniz gerekir. Yeni bir şey yapmanız gerekebilir. Belki yeni bir pozisyona, yeni bir yere geçmeniz. Bak bu senin isteğine görmüyor, olmuyor bu değişim. Ben geldi müdür, şef bilmiyorum yerini değiştirdi. Senin ya da herhangi başka bir değişim olabilir. Ama bu değişimi kabul edeceksiniz arkadaşlar. İstemiyor. Bu değişimleri ayak uydurmalısınız. Bu da çünkü bu da kaderinde bir öyle bir değişim var. Bunu unutma. Kaderinde öyle bir değişim yazılmış. Ve buna karşı gelemezsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar bu kart ayrıca şansımız vaat eder. İş konusunda bazı şanslarınız açık. Bu şansınızı kullanın. Hangi yerde bak şansınızı görürsen bu şansınızı kullanmanız gerekir. İşini yoksa işini ara. Tekrar bak önce söyledim, şansını var. Ne bileyim artık ne diyebilirim. Herkes şansını farklı ve bu şansınızı işinize kullanın. Para konusunda asası, para konusunda asası, para durumu evet çok fazla durumunu buradan şu an çok fazla para, 3 gün içinde çok fazla para işleriniz yok gibi görünüyor. Ama yeni aklınıza bir şeyiniz var. Aklında bir projeler, yatırımlar olabilir. Bir şey düşünüyorsun. Düşündüğünüzle ilgili şeyler belki bir adımlar atacaksın.
Ama sanki bu 4 gün, 3 gün içinde bir yatırım için uygun bir zaman değil. Birazcık bekle, aklındaki olan bu fikirleri ince bir araştır, ince bir sağlam yap, ondan sonra bir adım at. Asa ayrıca buradan görüyorum bir para ilgili bir hareket var bak. Asalar her zaman bir hareket gösterir ve para ilgili bir hareket olabilir. Birileri sende borç isteyebilir, sen birine borç isteyebilirsin ya da öyle birine para çekiyorsun. Bir herhangi bak para hareket görüyorum. İlişki konusunda arkadaşlar. İlişki olsun, para dörtlüsü. Bir dörtler her zaman bize stabilite gösterir. Değişen yok bir durumu. Değişen durumu yok. Bu 3 gün içinde özel hayatınıza dair. Hatta yakın insanlarla bak Koç burcu sevgi istersen yakın insanlara bak cimrilik gösteriyorlar. Bak cimri, ilgi cimri. Bir şey istersen bak gösteremez. Çünkü biraz görüyorum hayatında böyle bir insanlar, egolu insanlar var ve bunlar sadece kendini düşünürler. Sana bak ne ilgi gösterirler ne sevgi gösterir bak. Böyle bir insanlar varsa. Ve sen de böyle belki böyle bir enerji var. Cimrilik var bak. İlgi cimriliği. Para dörtlüsü ayrıca biraz sanki bak diyorsun ilişkilerde sanki farklı bir durum var. Hiç ilgilenmiyorsun bak. Ya sen ya da yakındaki insanlarla sanki sadece parayla ilgileniyorlar. Bu 3 gün sen de hiç ilgilenmiyor ya da sen böyle bir şey yapıyorsun. Başka bir hedefle başka bir işler ortaya çıkıyor. Sanki aşkını unutuyorsun gibi görünüyor ama belki bu para dörtlüsü belki bunu yanlış yapıyorsun. Çünkü karşındaki insanlara işin önemli tabii ki. Ama yanındaki insanlar belki sende ilgi bekliyorlar. Böyle enerji çıktı diye cimrilik belki sende ilgi bekliyorlar. Şimdi bakalım pazartesi, salı ve çarşamba. Pazartesi. Pazartesi kartı ay kartı. Ay kartı bu ne demek? Belirsizlik olabilir, düşünceler, belirsiz, bak aklın karışıklık, vermek gereken kararları ne yapacağı bilmiyorsun. Çünkü belirsizlik var, ne olacak, bir korkular var. Bazı kararlar verebilmek için önce bir korkular yenmek gerekiyor. Ama bu kararı veremezsen, bu korkuları yenemezsen ilerlemeyeceksin arkadaşlar. Aynı yerde duracaksın. Ve ay kartı bir gece yolculuklar olabilir. Gece hava karardıktan sonra bir yollarınız olabilir. Ya kadın alakalı bak kadın ay kartı kadın enerji taşır arkadaşlar. Bu kadın alakalı anneniz ilgili, annelik ilgili bir durumlar olabilir mesela.
Bazı sorunlar ortaya çıkabilir ya da öyle bir kararlar vermeniz. Belirsizlik arkadaşlar görünüyor. Sanki aklınız birazcık nasıl diyeyim karışık gibi görünüyor ya da bir ayrıca ay kartı kartımız bir belirsizlik ne demek? Bazı insanlara hakkında bir belirsizlik içinde olacaksın. Bir insanlarla konuştuk, sana ne cevaplar vermiyor. Böyle bir belirsizlik bir gün içerisinde görünüyor. Ve bu belirsizlik bak, bu belirsizlik giderebilmek için bir kararlar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu bazı şeyler netleşmek için mesela bir ya da mesela bir şüpheli bir insana karşı sana bir şey anlatıyor, söylüyor ama hissediyorsun bu insan sana yalan söylüyor ve bunu içine atıyorsun, bu yalanları dinlemeye devam ediyorsun. Ve kartlarımız diyor ki artık bir karar ver, diyor ki artık bunu bir çöz içine bırak artık bu yalanları dinlemeye, artık bunu yüzünü, gerçek yüzünü ortaya çıkar ya o insan uyansın artık ya bıraksın bunu sana yapmayı. Evet, salı günü gayet güzel bir gün, verimli bir gün görünüyor. Güzel bir haberler, bir gün yollarınız var. Bak bir sürü yolları var açık, güzel haberler var. Güzel bir gün bak, bir sürü olaylar gerçekleşebilecek bir gün görüyorum salı günü. Çarşamba günü, çarşamba da kupa altısı buradan görüyorum. Evet, güzel bir gün, mutlu bir gün. Sevdiklerle beraber, sevdiklerle bak çocuğunuz varsa çocuklarla ilgileniyorsun. Ya da herhangi, ayrıca geçmişim, bu kart geçmişinize gösterebilir. Mesela çok uzun zaman görmediği kişilerle görüşebilirsiniz ya da bu kişilerle ilgili bir haberler alabilirsin. Ya da herhangi bak aklına bir hatıralara dalıyorsun. Geçmişe gidiyorsun gibi görünüyor. Geçmişinize gidiyorsun ve geçmişle alakalı tekrar bak görüyor önemli olay, bir sorunlarınız varsa sorunlarınızı, geçmişinize dair bazı şeyler karar vermeniz gerekir. Çünkü bu çarşambadan gibi görünüyor ve bu gün içinde geçmişinize önünüze çıkabilir. Geçmişiniz önünüze çıkabilir. Teklif olabilir geçmişinizde. Ve bunlar geçmişindeki sorunları gün yüzünde şu an gündemde olabilir. Geçmişinde yaşadığınız aynı sorunları tekrar gündemde gelebilir. Ve bunları çözmek gerekecek arkadaşlar. Bak kararlar çözmekten bazı şeyleri kaçmayın. Evet, şimdi Koç burcu evet hayır sorulara bakalım.
Evet, soru sorun. Cevabına bakarız. 1, 2, 3. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kart. Evet, birinci kart bakalım seçenleri. Cevabı nedir? Belirsizlik. İkinci, belirsizlik. Üçüncü, yakında netleşecek. Ne demek? Biraz sorduğunuz soruyu kendinize belki emin değilsiniz. Demek ki ya da bu soru aklınız karıştı diye mi sordunuz? Çünkü bak hep belirsizlik verdi. Bu biraz net bir soru soruyorsunuz arkadaşlar. Enerjiniz burada unutmayın ki yansılıyor. Onun için biraz net bir şey, net bir soru sorun. Net soru sorduğunuz zaman net bir cevabı alıyorsunuz. Evet, açılımımızı sona erdi. Size güzel günler, sağlıklı günler, mutlu günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kal.